Hepinize yepyeni bir videodan merhaba. Ee, saçlarım ıslak, gördüğünüz gibi hazırlandım. Ee, bugün Alp Tuğra benim izin günüm. Tolga da evdeydi. O yüzden Alp Tuğra, ben ve Tolga biraz bir e, ufak bir geziye çıkacağız. Ee, ne zamandır istiyordum. Alp Tuğra hayvanları çok seven bir çocuk. Buralarda da araştırdığımda birazcık Keşan tarafında bir at çiftliği buldum. Hafta sonu daha yoğun çalıştığım için hafta sonu gidememiştik. Pazar günü de Tolga işteydi. Ondan dolayı gidememiştik. Ee, bugün hep beraber at çiftliğine gidiyoruz. O zaman videonun devamında görüşmek üzere. Ben saçlarımı kurutayım. Alp Tuğra'nın eşyalarını hazırlayayım. Ee, Alp Tuğra'yı hazırlayayım. Ondan sonra dışarıya çıkıyoruz. Görüşmek üzere.
Misin? Kusura bakma, seni rahatsız ettik. Koşma koşma. Evet, al. Arkaya kaçacak yine Alp Tuğra, biliyor musun?
Çok yorulmuştun.
Çok yorulmuş bak. Koşma koşma, yavaş gel. Hızlı hareket etme babacığım. Yavaş, korkutma onu. Merhaba de. Sonra gelip seninle oynay... Ah. Ah.
O şu an peşinde koşuyorum, oynuyorum zannediyor. Ondan enerjili bu koşuyor.
Memleket nere?
Türkmenistan.
Neresi?
Türkmenistan.
He, zaten başka yer olmamalı. Memlekette var mıydı atlar?
Var var.
Tabii onlar at değil. Bunlar, bunlar at değil daha doğrusu. Değil mi? Onlar
Ya bunlar şey, yarıştan çıkma birçoğu.
siz daha güzel bakıyorsunuz.
Ahal teke bizim en iyi atlar.
Gerçek Türk atı.
Aynen. Türk atı geldi.
Evet, lokummuş bakalım burada. Bunun ayağı yara mı olmuş?
Ameliyat geçirdi abi.
Evet.
O yüzden her yeri yara.
Bunun ismi ne?
Kraliçe.
Bu kraliçe mi?
Aha.
Diğerleri de şeyler. Ne var?
Aynen onlar iyidir. Şey ya, ders at onlar.
Evet bak Alp Tuğra orada lokum. Lokum. Gel burada lokumun senin. Al bak izle birazcık. Hop. Al izle bak. İstiyordun izlemek, al izle.
Oh, bu o
Ver montunu çıkartayım istersen. Sıcak öyle gel. Sıcak. Püf, yaptı bize yine lokum. Sonra sorarız onlara gelirken şeker veriliyor mu sorarız. Şeker getiririz sonra çok seviyorlarsa. Anam otları nasıl yiyor Alp Tuğra? Otur izle bak. Lokum. Merhaba.
Benim adım Alp Tuğra de. Söyle.
Ay, o da.
Ha, büyükleri istemiyordun sen. Küçükleri istiyordun bak. Bak.
O da dı.
Evet, o da büyük.
Sevmek ister misin?
Sevmek ister misin?
Sevecek mi?
Hadi.
Gel.
Git sev, gel. Gel.
Yaklaş bırak.
Yaklaş bak. O da sevdirecek sana kendini. Gel. Gel Loku.
Gel.
Yok. Heh. Tamam, korkma korkma bak.
Korkma korkma.
Bak. Evet. Güzel kız. Kızdı değil mi?
Erkek.
Erkek mi? Güzel erkek. O zaman yakışıklı erkekmiş, saçlara bak.
Bunun ismi de Lokum.
Söyle, ben de Alp Tuğra de. Memnun oldum de. Evet. Daha sonra gelip binecek.
Bu beş yaşında. Sen kaç yaşındasın?
No, no, you.
Tamam, daha koymuş. Bak kaç yaşındasın diyor abi sana. Sen kaç yaşındasın?
Üç.
Üç. Bu da beş yaşında.
Göster üç, aferin. O da beş yaşındaymış. beşi göster. Evet, o beş yaşında.
Ay maşallah.
Bu da dışarı.
Abinin memleketinde de bir sürü atı varmış. Hep atlara bakıyormuş abi. Şeker yiyorlar mı bunlar da?
Aynen.
Yasak mı peki? Öyle. Kır, kırdır, kırdır he.
Aşağıya yukarıya.
Aşağı yukarı yaptılar. Dur onu bitirsin önce. Gel bakalım gel. Hop, o bizden çok güçlü zaten.
Hmm.
Evet, biraz daha salalım şimdi ona gelsin yesin diye. Gel bakalım. Hop. Hadi yukarı aşağı. Hop.
Oh.
Ah, anam. Hepsini aldı elimizde. Şş, hepsini yemeseydi.
This is um.
E, kırdı zaten.
Böyle en son elin ay, avucun içinde verebilir.
Bak Alp Tuğra. Bak. Sen de verecek misin?
Hayır.
Ben mi vereyim?
Desene.
Tamam bak böyle alıyor. Böyle yapıyorsun. Şeker de öyle yiyor. Bir şey kalmadı elinde. Bunlar kaldı.
Baba.
Pislenmedi. O çok güzel.
Oturacağım mı üzerine otur. He?
Hayır.
Hayır, oyuncaklar bizim değil burada. Bura bizim değil. Hayır, alamayız. Kırık onlar bak. Şeker değil onlar.
Görüşürüz.
Merhaba.
Merhaba.
Bu. İba. Di.
Aa, çiçek dikmişler buraya.
Hayır.
Hepimize havuç getireceğiz. Öğrendik biz bu işi. Değil mi babacığım? Ne getirecekmişiz onlara?
Alp Tuğra, atlara bir şey demek ister misin?
Hayır.
Atlara bir şey demek ister misin?
Güle güle.
Görüşürüz.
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 Yine geleceğiz.
Kendinize iyi bakın.
Oh maşallah nasıl koşuyor bak. Şeker, şeker olsaydı hemen gelirdiniz değil mi? Hop idik uçtu Alp Tuğra oradan oraya. Ben kaçıyorum. Beni yakalayamaz Alp Tuğra.
Görüşürüz Alp Tuğra.
Görüşürüz. Atlara bay bay.
I Baba.
Alp Tuğra atlara bay bay. Bay bay. Böyle dön de yap, dön de yap. Bay bay.
Baba.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bye.
Önüne dön de bak. Geri mi döndü? Hadi şimdi. Aa ne güzel kule yapmışlar buraya.